Lan cevap versene. Ha. Tamam anladım anladım. Pazarcı tezgahı diye bir tezgah var. Normal tezgahtan bahsetmiyorum. Pazarcının malı satmak için kafasında kurduğu tezgahtan bahsediyorum. E, e, nasıl abi ya? Bana niye ölecekmişim gibi davranıyorsun orada? Pazar anlatıyorum değil mi? Evet. Bir gün bak. Dedim ki abi pirinç versene oradan. Yengem pilav mı yapacak abi? Sana ne lan? Ya baksana sen bu pirinçle ne yapacaksın? Pilav mı yapacaksın dolma mı? O da havaya giriyor oradan. Kocama da bak neleri de bilirmiş. Ya İzmir'de bir erkek ayaklanması başlattı. <laughs> Ya ben ilk altı ay beni nasıl karşıladığını hatırlıyorum. Böyle saçlar yapılmış, kıyafetler o biçim, yemekler hazır, güler yüz, hoş geldin. Şimdi açıyor kapıyı. Kafada kalem. Eşofman izleri buradan pörtlemiş. Hoş geldin bile demiyor. Ya sen miydin? Yürü
Güncel konulara değiniyor. Da çok zekice, yani takdir ediyoruz kendisini, müthiş. Ee, en çok en sonda yapmış olduğu şiir en çok hoşuma giden şey oldu. Ee, çok anlamlıydı tabii anlayana.
Keyifliydi, eğlenceli bir gösteriydi. Umduğumuzu bulduk, memnunuz. Ee, en son slide gösterisi keyifliydi, bayağı güldürdü. Demek ki bu kadar komik olabiliyor Türk insanı. Keyifli bir insan, ee, hiçbir şey, hiçbir zaman absürt konuşmadan da güldürebiliyor insanları.
İzmir seyircisi hakikaten çok keyifli. İnsan sahnedeyken gerçekten yaptığı işten keyif alıyor. Bizim iş bazen öyledir. Bazen hani yapar gidersin ama İzmir'e her geldiğimizde ayrı lezzet alıyoruz. İzmir ayrı bir keyif. İzmir şehir olarak zaten ayrı bir keyif. İnşallah daha çok sık bir araya geleceğiz diye düşünüyorum. Ya meddahlık tabii hani Osmanlı'da çok çok önemli bir konumda ilerlemiş. Asırlarca devam etmiş. Bizim yaptığımız iş tam olarak meddahlık mı bence sayılmaz. Stand-up'cı diye bir kavram var. Ben ona çok gülüyorum. Ee, biraz tek kişilik gösteri denebilir buna. Ee, bir şekilde hani o zamanlar meddahlar e, sisteme de eleştiride bulunan, bulunurlarmış. İşte padişahlarla da bazen yaptıkları bazı şeyleri beğenmedik zaman ironi yaparlarmış falan.
Bizim yaptığımız iş daha çok böyle günlük hayatta insanların çok yaşadığı ama ıskaladığı bazı ayrıntıları resmederek, biraz da ayna tutarak insanlara bakın ne kadar komik oluyor'yu bir şekilde ifade etme sanatı diyebiliriz ama böyle olunca da çok uzun oluyor tabii. <laughs> Stand-up diye bir şey var, bunu inkar edemeyiz. Ee, ama ben tek kişilik gösteri denmesi taraftarıyım. Bu sene biraz fazla yoruldum ben. Hem Yetenek Sizsiniz süreci, hem devamında yepyeni bir gösteri çıkarma süreci, sonra artı üstüne turne derken e, bir tatili hak ettim diye düşünüyorum. Valla ben kendime öyle çok çok büyük hedefler koymuyorum. E, olağanüstü ulaşılmaz hedeflerim yok. Olursa bir televizyon programı e, çok böyle içinde olmaktan e, neşe bulacağım, çok e, gurur duyacağım bir proje olursa, e, insanların da beni görünce ha ne güzel olmuş diyeceği bir proje olursa, ki bunun üzerine çalışıyoruz. Bir de hayalim var, sinema. Bir sinema filmi, bir komedi filmi yapabilirsem, e, hani ondan sonrası nasıl gelişir çok da bilmiyorum. Hayırlısı diyelim.